Gökhan Kurdeyiş dizi ekibini duygulandırdı. Herkesi ağlattı. Bu nasıl bir insan? Bunu Bilmiyordum kanalının değerli aboneleri. Merhaba. Bu oyuncu Kanal yedide yayınlanan günlük dizi Kan Çiçekleri'nde, kısa zamanda dizi oyuncuları tarafından sevildi. Sempatikliği ve samimiliği yalnız set arkadaşlarına değil, izleyiciye de yansıdı. İzleyici de onu Kan Çiçekleri dizisinde canlandırdığı Fırat karakteriyle sevdi. Özellikle Buse Bedir ile olan uyumu, Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel çiftinin romantik sahnelerini bile, bazen arkada bırakmayı başardı. Hatta dizinin Gül karakteri Buse Bedir'le çok yakışıyor söylendi. Bu durumu göz önünde bulunduran bazı hayranları, oyuncuların gerçek hayatta da aşk yaşamaları için sitemde bulundu. Evet. Fırat gerçekten de cana yakın, yakışıklı, romantik bir karakterdir. Karakteri canlandıran oyuncu Gökhan Kurdeyiş de, sanki gerçek hayatını diziye taşımış gibi karakterine can veriyor. Değerli aboneler. Kurdeyiş Türkiye'ye şarkıcı, şarkı yazarı ve oyuncu kimliğiyle adını duyurmuştu. bin dokuz yüz doksan yedi Adana doğumlu olan oyuncu, Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü dördüncü sınıf öğrencisidir. Dizinin Fırat'ı, müziğe olan ilgisini karantina günlerinde yaptığı bestelerden biri olan Beyaz Duvarları, ilk teklisi olarak dinleyicilerle buluşturdu. Şubat iki bin yirmi birde Düşünme Yarını adlı teklisini Universal Müzik Türkiye etiketiyle yayınladı. Sözü ve bestesi kendisine ait olan Yapamadıklarım isimli son teklisini ise yirmi altı Mart'ta yayınladı. Oyuncu, T R T bir ekranlarında yayınlanan Teşkilat adlı dizide Barış karakteriyle çok sevilmişti. Ama başta da söylediğimiz gibi onu izleyiciye en çok sevdiren karakter, günümüzde yer aldığı Kan Çiçekleri dizisindeki Fırat karakteridir. Peki siz yakışıklı oyuncu Gökhan Gürdeyiş'in oyunculuğunu beğeniyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.